Yaz geliyor, yaz geliyor, kumsallarda düğünlere kayları, çekin halayları. Yaz geliyor, yaz geliyor, kumsallarda düğünlere kayları, çekin halayları. Vurun davulları, çalın zurnaları, akordiyonları, çalın sazları, darbukaları, söyleyin neşeli türküleri. Vurun davulları, çalın zurnaları, akordiyonları, çalın sazları, darbukaları, söyleyin neşeli türküleri. Evlendirin sevenleri, olsun düğünleri, bu en mutlu günleri gelin ile damatların. Evlendirin sevenleri, olsun düğünleri, bu en mutlu günleri gelin ile damatların. Kaynatalar, kaynanalar, bakın da oynarlar, pistte yorulmazlar. Deste deste saçılsın, havaya paralar takılsın tüm takılar. Kaynatalar, kaynanalar, bakın da oynarlar, piste hiç yorulmazlar. Deste deste saçılsın, havaya paralar takılsın tüm takılar.